Evet arkadaşlar, ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım. Bugün 12 Aralık 2013 günlerden ise Perşembe. Hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayın uyarımızı da buraya koyalım okumanız açısından. Evet arkadaşlar, nasıl bir gün, ne dersiniz? Her şey yolunda mı? Umarım öyledir çünkü baktığımız zaman analizlerimiz fena sayılmaz. Bugün içinde yine istikrarlı hedefler bulmaya çalışıyoruz. Ve bence güzel bir gün geçti. Evet, sinir edici hareketler var hala yıl sonuna doğru. Normalde sayılabilir bunlar artık ama yine de hep beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar, Euro dolar ve altın için gayet güzel bir gün geçirdi. Sterlin dolar ise bizi birazcık yanılttı. Çok doğru bir analiz yapamadık kısa vade için. Ama arkadaşlar, Euro dolar paritesi için gece saatlerine yapmış olduğumuz analizde sizlerle ne paylaşmıştık? Bir hatırlıyorsunuz değil mi? Evet.
Anlaşılmıyorsa farklı bir yöntem bulmaya çalışalım. Ses sorunlu diyorsunuz. Hala sorunlu mu acaba? Tekrar soruyorum. Eğer seste bir sorun varsa
Farklı bir çözüm bulmaya çalışacağız. Evet, sanırım herhalde bir sıkıntı yok. O yüzden bu şekilde devam edelim. Şimdi arkadaşlar zaten özetleri de izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kısaca şunu demiştik gece saatlerindeki analizde Euro dolar paritesi için 1.37.51 1.37.35 aralığı bizim için günlük kırılma seviyemizdi arkadaşlar. Bu aralığın üzerinde kaldığımız sürece kısa vadeli yukarı trend doğrultusunda 38.05, 38.21 ve 38.47 hedef konumunda olacaktır demiştik. Ve arkadaşlar bugün içinde gelen haberler açıkçası Amerika tarafından çok çok da olumsuz olmamasına rağmen sinir kalarak Harekete devam ediyor ve kırılma seviyelerinin üzerinde kalmak için çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi 1.33.51 50 ile 37.35 arasındaki bölgemiz bu mavi bölge için ise hala bu seviyeyi kırmayı geri çekilmenin başlaması için şu bölgenin kırılması şart. Bunu söyleyebiliriz. Çok çok ötesi için arkadaşlar bugün genel anlamda
yine 63.35 62.80 bölgesinin kuvvetli bir destek olduğu sabah saatlerine gece saat açılıştan sonra buraya kadar yaklaşıp yeniden boynunu yukarı doğru büktü. Ben şöyle tahmin etmiştim, 60 miktar daha devam eder en azından şuradaki bölgeye kadar diye ama Amerika'dan gelen haberlerden sonra arkadaşlar, o yüzden tekrar arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu bölgeye kadar bir geri çekilme var. Çok başarılı bir analiz olmadı. Kısa vadeli analizi işin içine sokunca ama şu mavi bölge hala önemini koruyor. Haber vermiş olalım. Altını takip eden arkadaşlar
için ise şunu söyleyebiliriz. Zaten belliydi arkadaşlar. 1250.70'in altında geri çekilme bekliyorduk. 1250.70 kırıldıktan sonra zaten geri çekilme geldi. 1247.81 ara bir destekti, yazmadık. Gün içi yapmış olduğumuz güncellemelerde de 1232.04 ve 1227.50, 221.80 civarları ve 1215.45 civarları var. Var özellikle dün şu bölgeyi kırdıktan arkadaşlar 2.02.
Detaylı olarak girmeye başlayalım ama burada bizimle beraber olan arkadaşlarla bu analizleri tekrar edeceğiz. Tekrar edeceğiz.